Ben niye kadın temizlikçi kılığına giriyorum ya? Ben niye kadın temizlikçi kılığına giriyorum?
Bağırma, bağırma gerizekalı. Biz sorguluyor muyuz neden erkek temizlikçi kılığındayız diye?
Ha, sorgulamıyorsunuz.
E tamam, sen de sorgulama işte ya.
Kesin lan tartışmayı, içeri giriyoruz. Bu matematik hocasının dolabı hangisiydi lan?
Ne bileyim oğlum ben. Hocaların ne dolap çevirdiğini mi takip ediyorum?
Kötü kötü espriler yapmayın da hangi dolap şunu bulalım bir an önce.
Bir dakika. Burada bir şey yazıyor. Öz Büro Mobilya.
Ya dangalak, o markası mobilyanın.
Ya iyi de biz nasıl bulacağız bu dolabı lan? Bütün dolapları açmaya mı uğraşacağız?
Bir dakika, bir dakika. Hatırlıyorum galiba.
Neyi hatırlıyorsun?
En son buraya nöbetçi hocadan maça gidebilir miyim diye izin istemeye gelmiştim.
Ee?
İzin vermedi tabii. Ama şeyden de olabilir. Yani hocam ben bağırsakları acayip bozmuşum. Maça gidebilir miyim dediğim için de olabilir.
Arkadaşım, senin bu salak hikayenin konumuza ne alakası var acaba?
Ya hemen bir salaklık, hemen bir salaklık. O zaman geldiğimde matematik hocasının dolabını gördüm.
Dolabı hangisi peki söylesene.
He şu.
Baştan söylesene şunu, 2 saattir bekletiyorsun bizi hıyara. Bu mu?
He.
Açtım.
İçinde test sınavı sonuçları gibi bir şey yazması lazım.
İyi çek, iyi.
Tamamdır beyler.
Çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz ve sınavdan 100 almayı garantiliyoruz.
Ay çok gülme, çok gülme, bıyık çıkacak.
<laughs> Ezikler iyice ne ezik olacak desenize.
Ay ezikler deyince fındık ezmesi çekti canım. Kendimi bir kavanoz fındık ezmesiyle ödüllendireceğim. Operasyon çok iyi geçti.
Abicim bak helal ediyorsun ama değil mi?
Ulan havaalanına gidiyorum deyip 4 liralık yerde iniyorsun. Bir de üstüne 200 lira veriyorsun. Nesini helal edeceğim lan?
Ne yapayım güzel kardeşim, Allah Allah. Uçak fobim olduğum aklına geldi.
Git lan haram olsun.
Ah, sen s**tir git. Ah! PC kardeşim, ben sana demedim mi taksiye para vermeyeceğiz diye?
Öyle de o benim param Orçacığım.
Al. Yemedik paranı. Sen de bir burs aldın. Huyun suyun değişti be kardeşim. Şş, bana bak. Kız içeri girdi. Kurbağa Prens operasyonu resmen başladı. <laughs> Yürü hadi, yürü, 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 yürü. Yürü hadi, yürü hadi.
Hayırdır? Bu ne hal böyle? Takmış takıştırmışsın yine. Nereye gidiyorsun bu saatte?
Arkadaşlarımla buluşacağım anneciğim.
Ne arkadaşlarıymış bunlar?
Cimbom ve saz arkadaşları.
Dalga geçme, birazdan baban gelecek.
Ya ama anneciğim sen beni idare edersin. De ki mesela sınavı vardı. Kızlarla ders çalışmaya gidiyordu. Olmaz mı?
Olmaz. Ben karışmam. Kendin anlat babana.
Ya anne bak söz verdim diyorum ama. Sen beni idare edersin. Hem sen ne diyordun? Zengin koca bul demiyor muydun? E beni hiçbir yere yollamıyorsun. Nasıl bulacağım ben zengin koca? Lütfen anneciğim. Hadi bak geç kalıyorum ben.
İşine gelince canım annem. Uyanık seni. Bak birazdan baban gelecek. Babam bir şey söylerse sen halledersin ona göre. Sen kiminle buluşuyorsun bakalım, Ferit'le mi? Ben geldim. Bekliyorum. Her zamanki yerimizdeyim. Geç kalma. Yine o serseriyle buluşacaksın değil mi Gülçiçek Hanım? Akıl yoksunu benim kızım, akıl. 50 kere söyledim. Bu Bayrampaşalı'dan sana bir hayır çıkmaz diye ama dinleyen kim? Nasıl oluyor bu ya?
Allah Allah. Nerede kaldı bu kız ya? Arasam mı acaba?
Beni bekleme, işim çıktı. Ne demişler? Hiçbir şey beklemeyenlere ne mutlu. Hiç hayal kırıklığına uğramazlar. Yine ne işi çıktı acaba hanımefendinin?
Nereden silinir bu? Hah. Sildim.
Anne. Nasıl görünüyorum? Güzel olmuş muyum?
Kızım ben güzellik yarışması jürisi miyim?
Tamam anneciğim kızma. Anne ben bir ses duydum. Telefonuma bir şey mi geldi?
Yok kızım çalmadı. Sana öyle gelmiş. Ha bana mesaj geldi. İşte yok indirim varmış da fırsatları kaçırmayın falan işte. Hadi hadi sen geç kalma. Babana hesap verirsin sonra.
Gelmiş midir acaba ya? Arasam mı? Yok ya. Şimdi havaya girer. Boş ver.
Kızım hava soğuk. Al bu atkıyı. Bunu güzelce boynuna sar tamam mı canım?
Her zaman yanında olmak ve seni sarmak ister bu kollarım. Ama her zaman yanında olamıyorum. Eğer ben olamıyorsam yanında, işte bu atkı sarsın seni benim yerime. Isıtsın içini.
Bu atkı çok güzelmiş. Ama benim bu atkıya ihtiyacım yok ki. Sen hep benim yanımda olacaksın. Hep, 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 hep. Bu yaşadıklarımız ya bir rüyaysa?
Sıkıntı yok Günçiçek. Rüya ise rüya. Biz de uyanmayız, olur biter.
Mustafa mı? Artık o Hattat Mustafa.
Hadi bakalım. Diril çalışalım. Kumandalar sende.
Anlaşıldı komutanım. Kumandalar bende. Drill planlıyorum. Lobya tam geri. Tam direksiyon.
Allah'ım ya. Ne filmmiş kardeşim ya. Amma uzun sürdü be. Bir saat oldu be. Birader, şu salondaki film ne zaman ara verecek?
5 dakika sonra niye sordunuz ki?
Ya şimdi şöyle bir şey. Bizim bu arkadaş daha önce filme gelmiş, ikinci yarısını anlamamış. Onu tekrardan getirdim.
Niye ben anlamamış oluyorum ya?
Ya güzel kardeşim, detaylara takılma. Şimdi planı gözden geçirelim. Anladın değil mi ne yapacağını?
Anladım Orço. İnşallah dayak yemeyiz bak.
İnşallah. Bakacağız artık.
Çaylar geldi.
Sağ ol canım.
Yine bağlanmayla ilgili bir sorun yaşıyorsun galiba abicim.
O ne demek şimdi?
Hiçbir kanala bağlanamıyorsun. Sürekli zaplayıp duruyorsun.
Ben de ciddiye aldım, dinliyorum seni ha. Sıkıntı yok, benim dünya güzeli kardeşim. Hem bağlanacak güzel bir şey bulsak bağlanırız, sen merak etme. Efendim? İyi akşamlar. Evet bitti işim, müsaitim. Ders çalışmak için. Tamam, gelirim o zaman. Tamam, görüşürüz.
Elçin abla mı arıyor?
Elçin abla arıyor. Allah Allah, sen de salçayı aratmıyorsun maşallah ha. Çayımı içim çıkacağım. İnşallah paparazileri takmazsın peşime.
Ay abi bir karar ver artık. Başım döndü ama ya.
E ne yapayım, ben de böyle seviyorum. Hem hala güzel bir şey bulamadım.
Abiciğim. Yani beni pek ilgilendirmez ama şu kızlar arasında zaplamayı da bıraksan diyorum. Ya tekrar Günçiçek ablayla çıksanız ne güzel olurdu. Siz çok yakışıyorsunuz birbirinize. Şimdi sen böyle bir onda, aklın bir onda. Sana da yazık vallahi.
Ben kimse arasında zap yapmıyorum, tamam mı? Birincisi, ben Elçin'le sadece arkadaşım. İkincisi, biz Günçiçek'le arkadaş olmaya karar verdik ve bu kararımızın arkasında duruyoruz. Üçüncüsü küçük hanım, bu akşamdan sonra senin salçayla görüşmeni yasaklıyorum. Allah Allah ya.
Ya ama Günçiçek ablayla çok yakışıyorsunuz. Ya gerçi neden ayrıldığınızı da hala anlamış değilim ama.
Çiçek teyze.
Güney, gel otur şöyle.
Mesajınızı alınca hemen geldim. Umarım bir sıkıntı yoktur. Cimbom yani Günçiçek iyi mi?
İyi. Yani iyidir herhalde, evdeydi. Onun buraya geldiğimden haberi yok. Ben seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam. Sizi dinliyorum.
Sen iyi bir çocuksun biliyorum. Mertsin, çalışkansın, sorumluluk sahibisin. Biliyorum.
Çok teşekkür ederim Çiçek teyze. Ama bu laflarınızdan sonra bir ama gelecek gibi. Konu Günçiçek'le olan arkadaşlığımız mı?
Evet. Açıkçası bu konuda çok ciddi endişelerim var. Ben de her anne gibi evladımın vakti geldiğinde mutlu bir yuva kurmasını istiyorum.
Çiçek teyze, ben Günçiçek'i seviyorum. Benim Günçiçek'e hissettiğim şeyler çocukça hisler değil.
Günçiçek'i sevdiğini elbette biliyorum. Zaten bunun için geldim seninle konuşmaya. Onu seviyorsan bırak. Bırak ki kendini bu çamurdan kurtarabilecek biri çıksın karşısına. Aşk karın doyurmuyor. Bak etrafına. Sen bunu iyi bir düşün. Bu mahallenin yarısı işsiz. Yapma bu kötülüğü kızıma. Sana bir anne olarak yalvarıyorum. Onu seviyorsan bırak. Bırak ki kendi yolunu bulmasın.
Abi, hey.